Merhaba arkadaşlar, ben Şanzımancı Tibet Usta. Şu an size dokuz H P kırk sekiz otomatik şanzımanı beraber dağıtacağız. Size özelliklerinden bahsedeceğim. Öncelikle şu an şanzımanda motordan aldığı bir kilogram gücü üç buçuk ila dört kiloya çıkaran tork konvertörden bahsedeceğim. Bunun içinde yağın motorun vermiş olduğu dairesel hareketle yağın çırpmasıyla yağ kanatlar ani dönüş yaparak bir tork artışı sağlamaktadır. Bu tek yönlü kavraması, bu damperli yayları, bu motordaki şanzımandaki sarsıntıyı kesen parçamız, bir de aracı yerinden kaldıran balatamız. Bu da motor bağlantı ayakları. Şimdi şanzımanımızı dağıtmaya başlıyoruz. Az önce size tork konvertörle ilgili parçaların bilgilerini verdim. Dağıtımını gösterdim. Şimdi şanzımanı dağıtacağız beraber. Şu an şanzımanı Transmission Control modeli, yani anlayacağımız dilde söyleyeyim, şanzıman elektronik beyni. Bu şanzımanın vites geçişlerinin yükseltip büyümesini, küçülmesini, aynı zamanda hangi zamanda yakıtı dört çekere takıp iki çekere takacağını ayarlayan elektronik mekanizma. Bu elektronik mekanizma aracın yük ve hava şartına göre, sürüş konforuna göre kendini adapte edebilen özellikle Transmission Control Modülü. Transmission Control Modülü elektronik hareketi e, sensörler vasıtasıyla mekanik harekete çeviren bir elektronik parçadır. Şu an şanzımanımızın ön muhafazasını dağıtıyoruz. Şu an çevre cıvatalarını söküyorum. Ön muhafazayı ana gövdeden ayıracağım. Bu dört çeker bir araç olduğundan ön muhafazası döküm ekstra kuvvetlendirilmiş alüminyum alaşımdan yapılmış. Bu iki çeker olsaydı direkt alüminyum ön muhafazadan oluşacaktı.
Normalde Z F alüminyum alışımlı cıvata kullanıyordu. Daha hafif ve daha e, kullanışlı olsun diye. Şu an çevre cıvatalarını hepsini eksiksiz olarak söktük. Şu an ön muhafazayı alacağım. Şu an otomatik şanzıman mekatronik kısmını dağıtacağız. Karteli açıyoruz. Şu an şanzımanın ön koruma karteli. Burası da mekatronik. Otomatik şanzımanın yağla hareket ettiği, yani kalbi tabir edebileceğimiz yağın, sürtünmenin, aşınmanın en fazla dolaştığı, en fazla olan yerini söküyoruz şu an. Arkadaşlar şu an gördüğünüz parça şanzıman mekatroniği. Mekatronik nedir? Elektronik şanzıman beyninden aldığı sinyalle solenoidlere e, aktif duruma geçirir. Aktif duruma geçirdiği solenoid elektroniksel hareketi şanzıman yağının özelliği doğrultusunda, sıcaklığı doğrultusunda açıp kapama yapar. Açıp kapama yaptığı zaman elektronik hareketi mekanik hareketi e, yön vererek e, mekanik olarak e, vites geçişini sağlar. Şu an mekatroniği söküyoruz araçtan. Şu an şanzıman mekatroniğini söküyoruz. Devir sensörlerini söküyoruz şu an. Şanzıman input sensörü bu. Giriş sensörü.
Bir türbün motor hızını denetliyor. Motor hızını denetliyor, türbün hızını denetliyor. Bu bölgede şanzıman yağı en önemli e, faktörlerden birisi şanzıman yağının kalitesi. Şu an mekatroniği aracın şanzımanın üzerinden söktük. Şu şanzıman elektrik tesisatımız. Bu elektrik tesisatında şanzıman motordan almış olduğu devri ölçüyor. Önce ölçüyor, sonra çıkış devrini ölçüyor. İkisinin arasında fark olup olmadığını test ediyor. Bu vites pozisyon şalterimiz aracın park, reverse, nötr, drive, D bir, D iki, D üç, D, D dört o konumlarda hangi konumlarda olup olmadığını anlayan bir sensörümüz. Bu basınç müşürümüz, bu aktarma tüplerimiz, bunlar tork, tork konvertör solenoidi, bunlar basınç solenoidleri. Vites oluşumunun da bu solenoidler sayesinde e, vites geçişleri sağlanmakta. Bunların bazıları basınca karşı dayanıklı, bazısı basıncı tutabilen özellikte solenoidler. Şimdi mekatroniğimizi gövdeden ayırdık. Diğer işlem şu an şanzımanın ön muhafazasını gövdeden ayırıyoruz. Şu an şanzıman yağımızı gördük. Arkadaşlar şu an bu, bu şanzıman yeni olduğu için yağın hiçbir şekilde rengi değişmemiş. Esnafını kaybetmemiş. Normalde bu şan, şanzıman revizyon olmadan veya revizyon için sökülseydi yağın içi özelliğini kaybettiğinden dolayı vernik, lak gibi katkılar meydana gelecekti parçaların üzerinde korozyon olarak. Otomatik şanzımanda yağ önemli. Özellikle e, yeni nesil araçlarda otomatik şanzıman yağı viskozitesi, e, dayanıklılığı, yüksek ısıya dayanma özelliği, bunların hepsine sahip olmak zorunda. Olmazsa şanzıman aşınmaya başlar. Bu aşınma nedir? Şanzımanın içinde rulmanlar, e, separatörler, orlinkler, burçlar aşınır. Aşındığı zaman da basınç kaybı oluşur. Basınç kaybı oluştuğu zaman da şanzıman kaydırır ve balataları yakar. Yağ burada çok önemli. Kaliteli, özellikle markası dünyaca bilinen yağları kullanırsak şanzımanımız daha uzun ömürlü, daha e, dayanıklı, daha yüksek kilometreler yapabiliriz. Ha biz burada yağın kalitesini düşürürsek ne olur? Yağın kalitesi düştüğü zaman yağda istenmeyen en önemli özellik köpürme özelliğidir. Köpüren yağ hidrolikte iletkenliği zorlaştırır, vuruntulara, sarsıntılara, vites geçişlerinde kaydırmalara sebep verir. Bunun sebebi ise günümüz ekonomisinde şanzıman yağının maliyeti çok yüksek olduğu için kaliteli yağların, yağın kalitesini düşürmek için içine deterjan, vernik gibi katkılar koyarlar, lak gibi. Bu katkılar yüksek ısıya dayan yüksek ısıya dayanamadıkları için şanzımanın içindeki parçalara korozyon, aşıntı, zarar verici özellikleri olur. O yüzden şanzıman yağı, şanzımanda en önemli şey e, otomatik şanzımanın yağıdır. Arkadaşlar günümüz e, araçlarında otomatik şanzıman motordan çok çok daha pahalı, e, arıza yaptığında çok büyük maliyetlere çıkan bir parçadır. Bu parçayı kombike olarak, bütün olarak düşünürsek motor revizyonu üç bin dört bin liraya mal olur. Şanzıman revizyonu üç bin dört bin liradan başlar on bin liraya kadar gider. Bu nedir? Kullandığımız yağın kalitesi düzgün olursa, zamanında periyodik olarak bakımlarını yaparsak şanzıman çok daha uzun ömürlü olur ve daha az maliyetle daha uzun yıllar kullanabiliriz. Öncelikle firmaların çoğu der ki biz otomatik şanzıman yağı ömürlük. Ama Türkiye'de hava şartlarına göre, kullandığımız ortamlara göre hiçbir yağ ömürlük değildir. otuz ila kırk binde bir periyodik olarak hangi araca olursa olsun yağını değiştirmek zorundayız. Değiştirmezsek şanzımanımız aşınır, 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 aşınır. yirmi, otuz, kırk, elli, yüz, yüz elli, iki yüz bine geldiğinde şanzımanınız revizyon ister. Bu da size ekstra bir yüksek maliyet çıkarır. Ama şanzımanımıza periyodik olarak şanzıman yağ bakımı yaparsak, şanzıman filtresini, şanzıman yağını otuz ila kırk binde değiştirirsek şanzımanın içindeki zararlı maddeleri hem almış oluruz, hem şanzımanın içindeki petrol, şanzıman yağı petrolden yapıldığı için şanzımanın içinde de kauçuk, e, piston, o-ringler gibi petrolden yapılma e, materyaller var. Bu materyaller yağlarla beslenir. Yağ özelliğini kaybettiği zaman, beslenemediği zaman bunlar sertleşir. Sertleştiği zaman kopma, çatlama, patlama gibi e, sorunlarla karşılaşırız. Bu sorunlar da şanzımanınızın revizyon olmasına sebep verir. Şanzımanın revizyon olması demek üç bin beş yüz ila on bin T L arası size ekstra bir külfet demek. Ama biz periyodik olarak şanzımancıya gidelim, Herhangi bir şanzımancı olsun. Yani kardeşim bu arabanın şanzıman yağını değiştirin. Değiştir kardeşim. Abi bunun yağı değişmiyor. Değişecek kardeşim. otuz binde, kırk binde. Ben kendi arabamı yirmi binde değiştiriyorum. yirmi binde değiştiriyorum. üç yüz elli bin kilometreye kadar kendi aracımı kullandım. yirmi binde değiştirdim. Ama ben aracımı kullanmasaydım, yatırsaydım arabamı, kilometre dahi yapmasam, yağ özelliğini kaybettiği için ne olacaktı? Şanzımanım çok kilometre yapmadan arıza yapacaktı. Şanzımanı açıp revizyon yapmak zorunda kalacaktı. Şu an arkadaşlar otomatik şanzıman mekatroniğini dağıtacağız. Aktarma tapalarını söküyoruz. Şanzıman ana tesisatı. Bütün vites geçişlerini sağlayan, solenoidlere elektronik olarak akım ileten iletken plakamız bu. Üzerine devir sensörü, vites pozisyon şalteri bulunuyor. Şu an solenoidlerimiz görünüyor. Basınç müşürümüz şu an hidrolik ünitemizi tamamen gövdesinden ikiye ayıracağız. Beynin içindeki iletken plaka. Beynin içindeki e, basıncı tutan yaylı akümülatörler vitesten gelen basınca göre yayın tansiyonunu yenen buradan yağın geçişini sağlıyor. Bakın bu yay yumuşak. Bu yay daha sert. Bu yay daha hepsinden daha sert. Bu hepsinden yumuşak. Vites aralıklarında bunlar viteslerin yumuşamasını sağlayan akümülatör yaylar. Buradaki kanallarda yağ hangi vitese geçeceği zaman vites geçişlerinde vitesin bir yerden bir yere gidebilmesi için bu labirent şeklindeki kanallardan hareket eder. Buradaki iletkenliği yağ sağlar. Şu an diferansiyeli söküyoruz aktarma organında. Motordan aldığı doğrusal hareketi doksan derece kırarak tekerleklere veren aktarma organımız diferansiyel. Bu ayna kısmı, şu Maruti kısmı. Bu aracımız dört çeker olduğu için ekstra e, ekstra ön tarafında flanş var. Bunun sebebi ise daha dayanıklı, daha sağlam. Çünkü dört teker harekette aracın daha kuvvetli olduğu için daha sağlam olmak zorunda. Bu aktarma flanşı. Şimdi ön kavramayı söküyorum.
Şimdi burada Dog Clutch dediğimiz özel ekstra bir clutch, clutch sistemi var. Dog Clutch, Dog F, Dog A diye geçiyor. Burada çoklu vites sistemi, çoklu vites sistemini dişli sistemi ile daha fazla vites sayısı oluşturan bir özellik Dog Clutch. Bunun iç kısmındaki rulmanlar şu şekilde. Viskozitesi uygun olmayan yağ kullanırsak buradaki rulmanın özelliği bozulur ve araba ötme ve inleme sesi meydana gelir. Bunları ortadan kaldırmak için özellikle firmanın ve aracın şartnamesine uygun olarak yağ kullanmak önemlidir. otuz ila kırk binde bir şanzıman yağ bakımı yapılması gerekiyor. Şimdi kavramalarımızı, şanzıman içindeki kavramayı, balataları göstereceğim size. Sekmanımız damperli sekman. Şimdi bunlar yaylı damperli çelik, çelik plate, clutch. Şanzıman balatası normalde yağlanan balata tutmaz. Ama bunların özelliği yağda tutabilen özellikle. Özellikle yağda tutunabilme özelliği olan balatalar bunlar. Bunların üzerindeki e, separatörler, e, üzerindeki kağıt e, yağa uygun şekilde yapıldığı için normalde balata yağda kaydırır. Ama bu balata yağda tutar. Bunların hepsi bir vitesi oluşturuyor. Aracın beygir gücüne göre balata sayıları artabiliyor. Araç iki bin motordur. Bu üç balatadır. Araç üç bin motordur. Bu beş balatadır. Araç beş bin motordur. Bu sefer balata sayısı daha da yükselir. Çünkü onun sebebi sürtünme katsayısı arttığı için şanzıman aşırı devire karşılık verebilmesi için balata sayısının fazla olması gerekiyor. Bu şekilde bir çelik, bir balata, bir çelik, bir balata, bir çelik şeklinde sıralıyoruz. Bunun ikisi de dayanıklı malzemeden olabilirdi. Ama böylelikle bunun ikisi de dayanıklı malzemeden olduğu zaman iki malzeme birbirini aşındırır. İki malzeme birbirini aşındırması demek, buradaki iki malzemenin aşırı sürtünmeden talaş, korozyon, yanma daha fazla oluşur. O yüzden birisi daha yumuşaktır, birisi daha serttir. İkisi birbirini aşındırmaz öylelikle. Daha uzun ömürlü kullanılır. Bu ön kavrama ile ilgili.
Buraya gelelim. Dog clutch. Bunun içinde planet dişli sistemi var. Buna güneş dişli sistemi deniyor. Bir gezegen olarak adlandırabiliriz. Planet bir gezegen olarak. Orta dönüyor, etrafındaki dişliler de onu takip ediyor. Burada ekstra bir e, devir oluşuyor. Ekstra devir oluştuğu için şanzıman yağ basıncıyla, iletkenlik vazifesiyle buradaki clutch'ı, kavramayı kilitliyor. Kilitlediği zaman da vites oluşumu meydana geliyor. Yağ özelliğini kaybettiği zaman aşıntı oluşuyor. Bu aşıntı oluştuğu zaman da vibrasyon, sarsıntı, buna benzer birçok şanzıman içinde tahribatlara neden oluyor. Bizim öncelikle burada en önemli unsurlardan birisi otomatik şanzıman yağı kalitesi, uzman kişilerden alınması, uzman kişilerden montajı olması, aynı zamanda e, zamanında değiştirilmesi. Bunların hepsine uyulduğu takdirde şanzıman sarsıntısız vites geçişi, e, daha uzun ömürlü, e, daha az maliyetli bir yaşam sizi bekliyor. Şanzıman yağını sürekli değiştirirsiniz. Şimdi bu planet dişlisi ortadan hareketi alıyor. Şimdi normal bu göbeğe geçiyor bu. Dog clutch. Şimdi bunda çok balata veya çok şanzıman yağı, çok vites değil. Ee, bunu üreten mühendisler buradaki kavrama sistemi iki tane planet dişlisiyle ekstra tork artışı sağlamışlar. Yani burada D O K bir, D O K iki, F bir, F A diye iki tane ekstra D O K diye kavrama sistemi yapmışlar. Bu milli tasımız. Arkadaşlar şu an aracın en önemli yerlerinden birisi yağ pompasını sökeceğiz beraber. Yağ pompası şanzımanın yeterli devirde motordan aldığı hareketle belli bir basınç üretir. Bu basınç sayesinde şanzımanın yeterli ihtiyacını karşılar. Yeterli olmayan, fazla olan basıncı da tahliye yapar. Şimdi şanzımanın filtresini de alıyorum.
Bu otomatik şanzımanın filtresi. Üzerinde, filtrenin üzerinde mıknatıs var. Çapak ve benzeri metallerle çalışarak belli bir e, aşıntı meydana geliyor. Bu aşıntı da yağla birlikte korozyona sebep veriyor. Korozyon sebep vermemesi için üzerine, filtrenin üzerindeki mıknatısa yapışıyor. Bu metal parçaları şanzımanın iç kısmına irtibatı kesiliyor. Böylelikle şanzıman metallerden arınmış oluyor. Bu şanzıman yağ filtremiz. Bu türbüne giren stroke portumuz. Burada zincirimiz var. Merkezleme pimlerinden kurtuluyoruz. Bu yağ pompamız. Motordan aldığı hareketle birlikte türbün zinciri çeviriyor. Yağ pompası dönüyor. Ve bu şekilde sesi duyuyorsunuz. Yağ akıyor. Bakın. Bu belli bir devirde yeterli basınca ulaştıktan sonra yağı tahliye yapıyor. Şanzıman ihtiyacı olan basıncı kullanıyor. Geri kalanını da kartere indiriyor. Bu da türbünün geçtiği port. Bu şuraya geçiyor. Motorla birlikte bu dönüyor. Bu yağ pompasını çeviriyor ve bu basınç oluşuyor. Şanzıman ortalama yedi buçuk ila şanzımanın hacmine göre on bir litreye yakın yağ alıyor. Tabi e, yağı fazla e, olması gerekiyor şanzımanın. Haznede hazır beklemesi gerekiyor. Belli bir e, iki üç litre hazır beklemesi gerekiyor. O yüzden e, en düşük şanzıman hacmine göre yedi buçuk, sekiz, on, on bir o civarda şanzıman dolum yapabiliyoruz şanzımanlara. Otomatik şanzıman en önemli şey yağ dedik. Çünkü yağ en önemli unsurlardan birisi. E, şu an e, dokuz ileri bir şanzıman dağıttık.
dokuz ileri şanzımanda aşırı dişli sistemi var. Çok fazla dişli sistemi var. Bunun sebebi ise dişlilerle birlikte vitesi oluşturmuşlar. Aşırı bir balata yok. İki tane dog kılacı var. Bunlar da yağlama sisteminin iyi olması gerekiyor. Kullanılan yağın kalitesi bir numara olması gerekiyor. Ha, yağ kullanabilirsin. Yağ iletken bir malzeme. Hidrolikte istenmeyen özellikleri olan yağ da katabilirsin. Ama e, aşınmalara sebep verir. Şanzıman tahribat oluşur.